Ee, tabii e, aniden bastıran e, bir karla birlikte Bolu normal kışını yaşamaya başladı. Sürücü ve şoförlerimiz e, bu kış şartlarında da araç kullanmaya devam ediyorlar. Öncelikle e, her uzmanın uyardığı gibi kesinlikle kış lastiklerinin takılı olması gerekiyor. E, Çayet Karayolu üzerinde e, gerek şehir içi gerek şehirler arası hiç fark etmez. Çok fazla karla karşılaşacaklarsa da e, kışlık e, lastiklerin üzerine zincirlerinin de e, bulunması, aracın içerisinde bulunması, onları takarak da e, karayolunda e, güvenli bir şekilde seyahat etmeleri gerekiyor. Sürücüler ve şoförler kesinlikle kar üzerinde, buz üzerinde, don üzerinde araç kullanırken e, ani gazlamalardan, ani frenlerden kaçınmaları gerekir. Bunun haricinde sert bir şekilde direksiyonu sağa sola çevirmek gibi yine bunlar da e, kontrolü kaybetmemize neden olan hareketlerdendir. E, Normal kuru bir zamanda araç kullandığımız gibi değil, e, bu tarz ıslak ve e, karlı zamanlarda, buz ve don zamanlarında e, daha yumuşak araç kullanmamız gerekir. E, frenimize de biraz daha e, dikkat etmemiz gerekir. Motosiklet sürücüleri e, kışın en muzdarip olan ve e, en zayıf halka diye nitelendirdiğimiz kesimlerden bir tanesi. E, mümkün olduğu zaman, mümkün olduğu kadarıyla e, o ağır kış şartlarında motosiklet kullanmamalarını öneriyorum. E, ve e, yine yerde e, bol bir kar olduğu zaman, karayolunun üzeri yerde karla kaplı olduğu zaman gizli buzlanmaya yakalanabilirler. E, bildiğiniz üzere motosiklet e, denge ile kullanılan bir alet. Dengeyi kaybettiğimiz anda e, kendimizi yerde bulmamız, kayıp e, başka bir yere çarpmamız şeklinde bir kaza gerçekleşebilir. En azından asfalt tekrar ortaya çıkana kadar e, motosiklet sürücüleri bir süreliğine motosiklet kullanmayı erteleyebilirler. E, bildiğiniz üzere yaya yollarında, yani hepimizin bildiği ismiyle kaldırımlarda hareketlerine devam ediyorlar ve karşıdan karşıya geçme durumlarında ise yaya geçitlerini kullanıyorlar. Yayalarımız özellikle bol karlı olduğu zamanlarda, kar yağışı e, ve buzlanma gibi zamanlarda yaya geçitlerini kullanırken araçların gelişlerini, hızlarını kesinlikle kontrol etsinler. Bir anda e, Bolu'da yaya geçitlerinde yayalara yol veriyor diye yollara e, atlamasınlar. E, o gelen araç duramayabilir ve yaya geçidinde de yayaya çarpmalı şeklinde kazalar olabilir. E, özellikle yayalarda bunlara çok dikkat etmelidir.